Herkese selam arkadaşlar. Bugün Boğu'nun öcüsü alıyormuş. Boğu bizden öcüsünü alıyormuş.
Ne yapayım?
Bekleyeceğiz biraz.
Ne yapayım?
Bari ben katılayım şuna. Birisi katılır. Anam, bu arkadaş katılır.
Eşeğe A I A I E Ş sırtındaki yükle sana yardım edelim, seni hafifletelim.
A I A I E Ş sırtındaki Hakan. bir, iki, üç. Aa, gerçekten oldu ha. Görmedim nasıl. Tipe bak ama kocası iyi de. Ah. Nerede boğumuz? Ben boğ diyorum buna, boğ.
Ne yapayım?
Ay, nereye götürüyoruz? Acıkmış bu.
Ne yapayım?
Dur size bir şey göstereceğim. Buradaki bak, söylemeyeyim adını. Aha. Ya gel kardeşim, nereye gidiyorsun ya? Çıktı mı? Nerede? Salak. Nereye götürüyorsun? Yatmayacak, yatmayacak. Salağa bak. Ne kadar tatlı, şuna bak. Ama birazdan sigma olacak o. Ha. Yem, ye ya yemiyor. Yesene. Heh, tamam. Dur şunu da ağzına koyalım. Ham. Bak şimdi elma veriyorum ama ağzından hamburger şeyler çıkıyor.
Ne yapayım?
Çocuk iyice kafayı yedi ha. Ne yapıyor bu? Zort. Ha, heh, aferin. Aferin. Ben de şunu alabilirsem alacağım.
Ne yapayım?
Hadi. Köpürt bakalım ben de iki.
Hani çocuğa ne yaptın? Hmm. Hani yıkasana, çocuk böyle kaldı.
Ne yapayım?
Yıka. E, çocuk böyle kaldı. Köpükten dolayı böyle kaldı çocuk.
Ne yapayım?
Anam düştüm, burada takıldım. Nerede top nerede? Lan sen onunla değil, bununla top oynayacağız. Çocuk da bilmiyorum ya. En, en güzel oyunun. En, en iyi. Ya atsana. Atsana. Sen kafayı mı yedin? Benim almam lazım bu oyu. Oyu benim almam lazım.
Ne yapayım?
Yoksa bu uyutur. Ne aldım? Ne oldu? Hı. Heh, şu baloncuklar gitti ya. Tertemiz oldu ya.
Ne yapayım?
Hı, götürelim şimdi. Şunu koyayım. Ben de zıbarayım.
Ne yapayım?
Heh, zıbardım. Sabah sabah ne oluyor kardeşim? Basana yeni arkadaş geliyor.
Ne yapayım?
Anam şuna bak. O çok tatlı. Bu kız mı ben anlayamıyorum. Kirpiği var gibi gözüküyor gözünü kırpınca bak. Bak bu kahverengi şey, hmm, söyleyemiyoruz onu maalesef.
Ne yapayım?
Bu da sarı şey. Onu da söylemiyor, söyleyemiyoruz.
Ne yapayım?
Bak seninle aynı renkte bu da. Sana hangi sarı şeyi bulabilirsem onu yedireceğim. Ha, tostun üstünü. Niye tostun üstünü sarı yapmışlar bunlar? Yemek yetmeyecek.
Ne yapayım?
O çocuk götürdü ya.
Bana ne?
Ha, buraya koymuş. Aferin size ama. O çocuk da zaten bir şey yapmıyor ki. Heh, ya. Bir daha iyi böyle tek başıma. Kesin gitmiş gibi ha. Bir bakayım. Evet, gitmiş.
Ne yapayım?
Yemiyordu az kalsın. Bak sushi senin için özel yaptırdım.
Ne yapayım?
No. Bu da bak, bu da özel sushi.
Ne yapayım?
Konnichiwa, ben gideyim. Yok, buzdolabını kapatalım, israf yapalım. Biraz da tasarruf yapalım. İsraf ne alaka? <laughs> İsraf yapalım. <laughs>
İki saat sonra.
Elma aldım eve, geldim eve. Şunu koyayım. Bülyan nerede? Nerede? Söyle bakayım. Söylemiyordu.
Ne yapayım?
Heh. Yatmıyor. Yatağına koydum. Ben kapandım. Şimdi nerede? Nerede? Ne oldu? Rafın arkasında soruştur. Bu ne? Ah, sen niye bu kadar kar- karardın? Sen niye bu kadar karardın? Anne. Bay bay. Şimdi atayım. Şimdi çalışacak. <gasps> Sort. Ne var orada? He? Biliyorum. Dur dur bir şey yapıyorum. <laughs> Oy verelim. Zaten tek kişi olduğum için tek oy vereceğim.
Ne yapayım?
Şimdi sen bana... Aa, teşekkürler. Oy ver. Arabadan da bir şeyler alalım.
Ne yapayım?
Görmeden, görmeden yapabilirim ben. Ön kapıdan çıktı, ne yapayım? Verebilirim ha arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar. Aha.
Öldürdüm. Çık diyor. Aha çıktı. Evi yaktım. Bitirdim arkadaşlar. Yüz kere denemiştim oyunu. <laughs> Video çekince bitirdim.
İzlediğiniz için teşekkürler, bay bay.